Biraz para verir misin? Kaybol dilenci.
No way.
Keyfin bilir. Hey, dikkat et bücür.
Eller yukarı. Bu bir soygun.
İstediğiniz her şeyi alın. Sakın kötü bir şey yapmayın. Peki ya? Başardık tatlım. Ah, ne kadar kötüler. Dışarıdaki en kötü insanlar biziz.
Haha, tabii ki öyleyiz. Bunu gördün mü balkabağım?
Kim var orada?
Sen kendin bakabilirsin Hardie.
Ne? Ama nasıl? Hey, biraz paranız var mı? Ah, yani ailem olur musunuz? Aile mi? Ah hayır, hiç bize göre değil. Ah, bundan emin misiniz? Gerçekten yeni bir aile istiyorum. Ciddiyim, birlikte çok eğlenebiliriz. Tamam tatlım, sakin ol. Kim o? Ah, siparişlerimiz. Şu anda sadece kana ihtiyacım var. Ah, bomboş. Olmaz olsun. Ah, hiç donut da mı yok? Hiçbir şey yok. Ah, alerjilerimi unuttum. Şimdi ne yapacağım? Ah, sanırım biliyorum.
Bugün nasılsın tatlım?
Ah, sadece birazcık aç.
Aklından bile geçirme. Aileni ısıramazsın.
Ama baba!
Diyette olduğunu düşün.
Bugün değil.
Pekala, tek çıkış yolu bu. Görüşürüz tatlım.
Dikkat et! Bu Pranker mı?
Evet, ta kendisi.
Ha, sonunda onu ele geçirdik. İşte yemek zamanı.
Yardım için sağ ol tatlım.
Rica ederim babacığım. Her zamanki gibi harika. Neler oluyor? April, sen misin? Tabii ki anne. <laughs> Bir fikrim var. Peynir. Ne oldu anne? Her şey yolunda. Hey Pranker. Bak, küçük kızımız kamerada görünmüyor.
Bu harika.
Tatlım, hiç vakit kaybetmeyelim.
April, bundan sonra aile şirketimize katılıyorsun. Biraz suç işleyeceğiz. Pekala, şurayı gördün mü? Git ve işini yap.
Muhteşem April tarafından soyuluyorsunuz. Oo, sanırım büyük ikramiyeyi vurdum. Rüyalarım gerçek oldu. Şunlara bakın. Benim hatam. Her neyse, suçlu olarak istediğim her şeyi yapabilirim.
Bu bir soygun.
Ben varken olmaz.
Neler oluyor? Bunu kim yapıyor? Daha fazla izin veremem. Polis mi? Soygun var. Ah, şunlara bak. Çok lezzetli. Bu da kim? Merhaba Teddy. Benimle gelin. Aa, kaçma zamanı. Sadece alarmmış, her neyse. Ah, gelmişsin tatlım.
Hadi aldıklarını göster. Oyuncak mı? Para nerede? Ona ihtiyacımız var. Ah felaket. Pekala polis. İşte buradasınız.
Hiçbir şey yapmadım. Gerçekten.
Çok şüpheli. Ne var orada? Kendi yoluna bakmalısın. Şehirdeki kötülerle uğraşmak istemezsin. Gerçekten mi? Daha çok palyaço gibisiniz.
Hadi ona gösterelim.
Seni uyarmayacağımızı söyledik. Hadi yapalım Hardie.
Tabii ki tatlım. Ellerini kaldır ve tüm eşyalarını ver.
Sadece bu var. Ona gününü gösterdik.
Başarılı soygundan sonra tatlıyı hak ettik. Mutlu yıllar küçük kızımız. Hey, sakin olun.
Şimdi göreceksin. İyi insanların hiç şansı yok. Biraz bekleyin kızlar. Ah keşke.
İyi misin tatlım?
İşim bitti Pranker. Kızlar geldim.
Ama dilek bile dilememiştim. Ah, bu sefer gerçekten batırdım Bad Boy. Partimiz mahvoldu.
Kesinlikle hayır tatlım. Hala senin doğum günün.
Aa! Çok üzgünüm April. Annenin bunu almasına izin ver. Bırak beni seni kanatlı ucube.
Hey, ışıkları kim kapattı?
Ah, benimle uğraşmamalıydın.
İkinci tura hazır mısın bebeğim?
Hey, peki ya ben? Bu benim doğum günüm. Ups, biraz eğlenemez miyiz? Tabii ki tatlım. Ah, işte hediyen. Kesinlikle iştah açıcı görünüyor.
Yardım edin.
Ha, hak ettin yarasa. Hey, bir gün tekrar buluşuruz.
Aferin April.
Annen seninle gurur duyuyor. Pekala, bu işe yaramalı. İşte buradasın. Hoş geldin, hoş geldin. Bekle, birazdan döneceğim.
Harikaydın Hardie.
Sen de harikaydın tatlım. Onları yiyemezsin. Hemen tükür. Kötü çocuk.
Ah, bunu sen istedin. Al şunu seni canavar.
Sıra bende. Bakalım bunu sevecek misin? Aa, tatlım yardım et.
Geldim bal kabağım. Bekle.
Pekala dostum, döndüm. Anne, ne yaptın? Ailemi geri ver. Merak etmeyin, kurtaracağım. Çok şükür iyisiniz. İnsanlar yiyecek değil, tamam mı? Sadece böcek ve solucan yiyebilirsin. Anlaşıldı mı? Aferin evlat. Ah bak, yarasa.
Hadi yakalayalım.
Evet, tam 12'den. Ah acıdı. Ah size göstereceğim. Kolaysa göster.
Dur bakalım bücürük. Hadi ona ders verelim.
Artık sertifikalı eziksin. Anne! Ne oldu tatlım? Ben eziyim. Sınıf arkadaşlarım öyle dedi. Onlara sözlerini yedireceğim.
Hayır hayır, kızımız bunu kendi başına yapmalı.
Ah harika fikir. Bak şimdi ne kadar eğleniyoruz.
Yardım!
Burnuna vur. İzle ve öğren. Elini yumruk yap ve salla. Böyle mi? Çok korkutucu anne. Tamam bekle. Pranker.
Ah, geliyorum.
Güzel bir sağ kroşe. İşte böyle. Hayır. Yapabilirsin tatlım. Hayır.
Öyle mi? Yarasalar gerçekten çok iğrenç değil mi?
Ne dediğinin farkında mısın?
Bu adam, hadi ona dersini ver.
Yarasalara sakın laf etme.
Hey dostum, iyi misin?
Asla saygısızlık yapma.
Anladım.
Sanmıyorum.
Ha, gerçekten harikasın dostum.
Ha, ne dedin? Senin gibi ezikler başkalarına bu kadar kaba olmamalı. Hadi gidelim.
Sanırım etraf temiz. Ne yapacağız?
Arabayı çalacağız. Aa!
Farklı bir yaklaşım deneyelim. Hey, neyin var?
Anne, iyi misin? Evet, gayet iyiyim. Tamam, burada bekleyin. İşte böyle, içerideyim.
Kapıyı aç tatlım. Polisler geliyor.
Nasıl açılıyor ki?
Soldan ikinci tuş. Hadi odaklan.
Bunu mu diyorsun? Uh-oh. Ah, oldu. Gerçekten yanlışlıkla oldu anne. Ah, neler oluyor?
Sanırım arabadan hiç anlamıyor.
Çok üzgünüm.
Ah, sorun değil tatlım.
İşte buradasınız kan emiciler. Artık işiniz bitti. Peşinizdeyim.
Pekala April, hazır mısın? O zaman yakala. Ah, bak anne, yakaladım.
Pekala, daha fazla zaman kaybetmeyelim. Güle güle kan emici. Ah, yine kaçtı. Yedek plana geçelim. Bakalım gümüşün tadını beğenecek misin? Ah! Yedeğin de yedeği plana geçelim. Ölümsüzlüğüne veda et. Ah, olamaz. Her şeyi batırdım. Ama daha bitmedi. Sarımsağımın tadına bak cadı.
Sıra bende anneciğim.
Bugün günümde değilim.
Sen de kimsin? Vampir avcılarına tahammül edemiyorum.
Üzgünüm tatlım.
Ah, üzülme anne.
Bugün beni yenemezsin Bad Boy.
Ah, babanı kurtarmalıyız. Geliyorum tatlım. Defol buradan kötü adam. <laughs>
Ona bir daha asla dokunma, kötü yarasa.
Hadi tatlım, bugün parti yapıyoruz.
Hey, beni unutmayın. Ona kesinlikle gösterdim değil mi?
Evet baba. Biliyor musunuz? Bir fikrim var. Yaşlanmanıza izin vermeyeceğim. Tatlım, bu gerçekten sen misin? Vay! Karanlık işlere hazır mısın?
Peki ya ben?
Ah zavallı. Hadi onu da düzeltelim.
Kendine geldin değil mi? İtme beni. Asıl sen itme.
Pekala April, mutlu yıllar. Üzgünüm ama çocuklarla ilgilenmeliyim. Vay, annem çok zevkli biriymiş. Şimdi gidip aşkımı etkilemeliyim. Merhaba tatlım. Ateşli öpücüğümü almaya hazır mısın? Cevap hayır. İyi ki soğuk vampir imdadımıza yetişti.
Sağ ol April, hayatımı kurtardın.
Tam olarak öyle değil. Bu numarayı seviyorum. Aa, soğuk kokteyller harika. Benimle nasıl uğraşırsın? Hı? Bir şey mi dedin? Bakalım kimin kazanacağını göreceğiz.
Ah, çok açım. Oo, çok lezzetli. Hızlı teslimattan sipariş edelim. Sabırsızlanıyorum. Hemen döneceğim. Kan dağıtımı. Oo, harika. Ah, çok sıcak. Ah, tamam. Biraz ferahlayacağım. Hey, buz küpünü bana ver. Gel annene. Aa, bu neydi? Demek başın belada. Kiminle uğraştığını bilmiyorsun. Ah, biraz buz kullanabilirim. Ah Tyler, çok tatlı. Hey, dur bakalım. O benim. Merhaba Tyler.
Vay!
Kimse ateşli tutkuma karşı koyamaz.
Harika görünüyorsun Abby.
Ha, bunu duymak çok komik. Dikkat et. Islak zemin. Aa, yardım edin. <laughs> Acıyorum sana. Hay aksi, aman tanrım çok sakarım.
İşte kitabın.
Yardım için sağ ol. Adın Tyler'dı değil mi?
Evet.
Onu elimden nasıl alırsın?
Aa, yangın!
Hey, nereye? Ayağımı kaydırdığın için bunu hak ettin.
Baksanıza ben de vampirim. <laughs>
Şaka mısın? Umarım herkes projelerinde iyi bir iş çıkarmıştır. İşte karşınızda kan sentezi makinesi. Tek yapmanız gereken reaktifleri ısıtmak ve... Aman tanrım, inanılmaz. %100 mükemmel bir kan stoğu. Çok lezzetli. İnanılmazsın Abby. Hiç şansın yok. <clears throat> Sıradaki. Molly, gel bakalım. Aa, peki ya. <laughs> Ben dahiyim. Bakalım ne yapmışsın? Ah hayır. Bu sarımsak çiftliği. Ah, berbat kokuyor. Aferin April. A almayı hak ettin. Ateş ve buz asla anlaşamaz. Beni neden ittin? Pençelerimi kullanacağım. Oh, yapma Abby. Sadece şakaydı. Üzgünüm April. Bu yangını söndüremezsin.
Ah, en sevdiğim kravattı.
Hay aksi. Çok affedersiniz Bay Wilson.
İkiniz de ofisime. Burayı hemen temizleyin.
Kim olduğumuzu biliyor musun?
Büyük annemin Van Helsing olduğunu biliyor musunuz?
Hemen temizleyeceğiz efendim. Ah, süpürmekten nefret ediyorum. Burada da aynı. Çok sıkıcı. Ah, balık çok sevimli. Aa, gerçekten berbat görünüyorum. Ben olmasam ne yapardın? Büyük bir sorunumuz var, olamaz. Ah hayır, Bay Wilson geri geldi.
Böyle daha iyi yapacağımı biliyordum.
Hadi kanıtlardan kurtulalım.
Tamam, bir bakalım. Evet, aferin. Şimdi gidin.
Sağ olun, görüşürüz.
Ne? Ah şu kan emiciler.
Vampirler son derece şık varlıklardır. Yeni ürünümüze bakın. Vay, denemek istiyorum. Ateşli tarzıma çok yakıştı. Ah hayır, yine mi sen? Önce ben gördüm. Hayır. Evet, oh. Neredeyiz? Sanırım defiledeyiz. Evet, hanginizin süper model olup hanginizin ezik olduğunu görmek üzereyiz. İkisi de kıyasıya rekabet ediyor. Sanırım kimin kazandığı belli. Ah olamaz, izin vermiyorum. Ah hayır, bu çok tuhaf. Gözüm kanadı. Ah, çok korkunç. Pekala, gerçek tarzı gösterme zamanı. Hey, dur bakalım. Vay, rüzgara bak. Sanırım kar fırtınası yaşanıyor. Hapçiu! Ah, görgüsüzler. Saygısızlar. İşler kızışıyor. Kaybedeceksin. Evet, doğru. Pekala, birinci tur başlasın. Birinci tur derken? Al şunu ezik. Ha, yürek yedin galiba. Senden nefret ediyorum. Hay aksi. Aa! Bu size 14.000 dolara mal olacak. Ah, biz öyle düşünmüyoruz. Hey, ne yapıyorsunuz? Bam güm ve sorun bitti. Ama o elbiseyi saklayacağım. Soğuk dondurma. Bir tane alacağım. Ne? Öde. 2 dolar ya da kan.
Ah, tamam.
Harika. Ah, çok daha lezzetli. Hey, acıdı.
Ama dondurma tüm sorunu çözer.
Ah, bugün biraz yoğun gibisin ha. Ah, dondurmanı al ve git.
Soğuk yiyecekler sıcak ellerde iyi sonuç vermez. Hey, bu haksızlık. <laughs> Bunu sonsuza dek izleyebilirdim. Son gülen iyi güler. Abby!
Ah, yeni kravatıma bayıldım.
Ah, sana göstereceğim.
Yeni, yeni kravatım. Sanırım bunu yeniden yapacağız. Lezzetliymiş.
Yetenek gösterisi başlamak üzere. Abby çok gergin. Ateşli vampirimiz bize gerçekten etkileyici bir numara hazırladı. Çekil şuradan. Sanırım soğuk vampir de gösteri için burada. Biraz serinleyin dostlar. Jüri üyeleri ne yapacağını çok merak ediyor. Tada! İnanılmaz, yaratıcı. Hey, bu benim numaramdı. Al şunu lollipop. Vay vay, bugün gündemimizde ateş gösterisi yoktu. Bunu hak ettin. Sana göstereceğim. Sen istedin. Duydun mu? Görünüşe göre jüri üyeleri çok etkilendi. Size birincilik ödülü verdiğimiz için çok mutluyuz. Hey, ver şunu. Evet, sanırım aralarındaki savaş hiç bitmeyecek. TikTok ünlüsü olmak göründüğünden daha zor. İnanılmaz dansıma bakın. Nasıl yani? Sevmediniz mi? Ah, her neyse, gidiyorum. Sanırım arkadaşım biraz sinirlenmiş. Görevi devralacağım. Kozmetik dersime hoş geldiniz. Mavi elmaslar yeni moda. Dişlerinizi öne çıkaracak. Ah, modadan anlamıyorsunuz. İzinsiz yayınıma mı katıldın? Defol git buradan güzellik uzmanı. Aa, ışık, yanıyorum. Bunu hak ettin. Hayır. Vay, bak. İzleyiciler çok sevdi. Ve bir ve iki ve... Hey, dikkat et. Ateşli vampirin kalbi aşkla yanıyor. Bu renk benim kadar mükemmel. Randevu için hazırım. Ama sanırım Abby çok erken umutlanmış. Sevdiği çocuk başkasına kalmış. Sakin ol. Aa! Aa! Gerçekten çok üzgünüm. Yanlışlıkla oldu, yemin ederim.
Vay, şuna bak. Benim gibi evsiz kaldınız.
Aa, bunu hak edecek ne yaptım? <laughs> Vampir siparişi. Kimse var mı? Ah açık. 2, 4, 6. Ah gelmişsin, güzel. Bunu seveceksin. Şehrin en iyi suşisi. Doğru değil mi? Kesinlikle nefis. Hiç acıtmayacak. Söz veriyorum. Of, hiç iyi görünmüyorsun. Benden uzak dur, tamam mı? Hiç aynaya baktın mı? Hayır, asla. Vampirler aynada görünmez. Ne yapacağım şimdi? Hayatım berbat halde. Hey, nereye? Bekle, bir fikrim var Ebi. Hadi sakinleş. Seni değiştireceğiz. Ne? Ayna olayı doğru mu? Gerçekten görünmüyor musun? Tamam, panik yok. Sana sorunu anlatacağım. O canavar ben miyim? Gerçek mi? Seni kırdığım için üzgünüm ama evet, en kötü kısım da sivilceler. O zaman önce onlardan kurtulalım.
Çek ellerini.
Aa, tamam, B planına geçelim. Sıkı dur Ebi.
Ne? <laughs> Beni güldürmeyin.
Demek öyle. Pekala, sen istedin. Al bakalım.
İltihaplar için ödül almam lazım. Ah hayır, gözenek vakumu olmaz.
İşte oldu kanka. Cildin artık tamamen pürüzsüz. Vay, çok sağ ol. Kitap okuyarak güzel bir kahve içme zamanı. Onu terk etmişsin. Ah canavar ya. Ha, küçük köpük bıyıkların çok komik. Nefis. Ah Ebi, yeni tarzın harika. <laughs> Hadi ama dur sileyim işte. Hayır, gerçek bıyıklar olmaz. Yeni arkadaşına foto epilatöre merhaba de. Güçlü olmalısın. Aa, ışık yanıyor. Küle döneceğim. Hay aksi, vampir olduğunu unuttum. Onun yerine iplik kullanalım. Hiçbir şey hissetmeyeceksin. Vay, cihazlar inanılmaz. Iıı. Çak bir beşlik Ebi, harikaydık. Ah, dışarısı çok ışıltılı. Ah, biraz kestireceğim. Iıı, Ebi, hiç dişlerini fırçaladın mı? Yanımda nefes alma, tamam mı? Aa! İyi misin? Sanırım evet. Dişlerim berbat halde. Hemen ilgileneceğim. Onlardan kurtulmak için birkaç cihazım var. Bekle, çıkarmak üzereyim. Hadi, hadi. Aa! Aman tanrım. Defol git buradan. Tamam, bunu kullanacağız.
Dişlerini göster Abby. Korkma, sadece su. Hay aksi, yanlışlıkla oldu. Pardon. Sorun ne? Aa, dişlerim. Çürükler onları tamamen mahvetti. Buna ne dersin? Gerçek Vampirovski kristalleri. Deneyeceğim. Ah şimdi bak April. Gülüşüm mükemmel. Ve çok parlak. Pekala. Güzel miyim yoksa değil miyim? Sen gerçekten henüz değilsin. İlk önce kulaklarına bakalım. Hemen temizlemeliyiz. Aha, böyle daha iyi. Pekala Abby, bunu yapmalıyız. Sakin ol, tamam mı? Bununla başa çıkacağım. Aa! Üzgünüm Abby. İsteyerek olmadı. Tamam, endişelenme. Beynini geri koyacağım. Az önce ne oldu? Ah, küçük bir hataydı. Her neyse, kulaklarını artık temiz ve güzel bir küpe takabiliriz. April, her şey yolunda gidiyor. Hey, şimdi neyin var? Ah, çok korkunç. Saçların çöplük gibi. Fare çıkarsa hiç şaşırmam. Şuna bak. Iy. Aa, slime'ım. Kaybettiğimi sanmıştım. Neden biraz onunla oynamıyorsun? Şimdi halledeceğim. Aa, defolun, gelmeyin. Pekala Abby, benimle gel. Kafanı yıkayacağız. Çok fazla köpük lazım. Bu şampuan olabilir. Ah, masaj harika hissettiriyor. Neredeyse bitti kanka. Şimdi saç modeli yapalım. Bukle ister misin? Harika fikir. Kendimi mükemmel hissediyorum. Sırada son bir dokunuş var. Saçına biraz renk katalım. Sarı mı? Olmaz. Sadece kan kırmızısı olmalı dostum. Ah Abby, sanırım bu. Sana güzel bir numara göstereceğim. İzle ve öğren. Aa, sanki tehlikeli gibi. Endişelenme. Ah Abby, harikasın. Bunlar da ne? Kurtar beni kanka lütfen. Onları kullanabiliriz April. Bak, gerçekten işe yaradı Abby. Gecenin gerçek kraliçesi olacaksın. Ah evet, ayak masajından daha güzel bir şey var mı? Ben de deneyeceğim April. Yapabilir miyim lütfen? Tüylerini aldıktan sonra Abby, ağdalar bize yardımcı olacak. April, korkuyorum. Merak etme kanka. Hey, neredesin? Uçup kaçamazsın. Haksızlık. Geri dön. Vampirler böyle davranamaz. Yakaladım dostum. Pekala, devam edelim. 1, 2 ve çek. Ah, neden bağırdığını anlamıyorum. Ah April, harika. Bacaklarım temiz ve pürüzsüz. Harika olacağını söylemiştim. Şimdi masaj zamanı. Haklısın April, gerçekten mükemmelmiş. Bunu unutma Abby. İyi bir manikür değişimin en önemli parçasıdır. Ah, acıdı. Ah, lezzetli bir şey kokuyor.
Aa, sakin ol Abby. Biz kankayız. Kankayız kesinlikle. Ama ben çok aç bir kankayım. Evet, gerçekten zekiceydi. Hemen halledeceğim. Pençelerini biraz kırpalım. April! Ugh, bırak beni. Biraz daha sabırlı ol Abby. İşte oldu. Ama biraz daha parlak olabilir. İşte. April, kes şunu. Aslında güzelmiş. Savun kendini Abby. Yastık savaşı zamanı. Pekala, sen vampirsin. Dikkat et. Aa, üzgünüm, biraz sert oldu. Ah ah hayır. Ne yapacağım? Abby, iyi misin? İyiyim kanka, merak etme. Ama bir daha yapma, tamam mı? Ah, aynı büyük anneme benziyorsun. Hızlıca makyajını tazeleyelim. Endişelenme, bu konuda ustayım. İlk olarak fondöten. Ne kadar soluk o kadar iyi. Biraz da allık sürelim. Tabii ki önemli noktaları unutmuyoruz. Gözlerinde bakım istiyor. Menekşe tonları çok dikkat çekecek. Güzel parlak bir eyeliner çekelim. Son bir dokunuş. Pembe mi mavi mi? Ah, zor seçim. Her ikisi de. Vay, gerçekten mükemmel oldu Abby. Değişimin başarılı. Gece ölümlüler uyurken vampirler tamamen uyanık. Ah hayır, bu canavarın planı ne?
Bu gece nefis görünüyorsun. Ne, çoktan ısırılmış mı? Burada bir vampir daha mı var?
Kesinlikle öyle dostum. Sevimli avımı seninle asla paylaşmam.
Evet, tabii, gidiyorum.
Korkak kedi. Harikaydık kanka. Bir daha buraya gelemeyecek.